on iki Eylül bin dokuz yüz seksen günü Türk milletinin yıllarca unutamayacağı kara bir gündür. Demokrasi ve milli iradenin hiçe sayıldığı, dış mihrakların ve Türk düşmanlarının sevindiği gündür. bin dokuz yüz kırk dörtte işkence gören Türk milliyetçileri on iki Eylül bin dokuz yüz seksende yok edilmeye çalışıldı. Ülkücü hareket on iki Eylül darbesinin çilesini, zorluklarını yaşadı. İşkencelere ve idamlara maruz kaldı. Vatan sevgisinin bedelini ödedi. on iki Eylül zihniyetine göre devletini ve vatanını sevmek suçtu. Ülkücülerin tek suçu buydu. Türk milliyetçiliğine düşman kişilerin öncülüğünde yapılan yargılama sonucunda ülküdaşlarımız idam edilmiştir. Nice çeşitli cezalara çarptırılmış ve bazıları da yargılanma sona ermeden ilahi rahmete kavuşmuşlardır. Ve, bu, ve burada onların adını yüksek sesle seslendiriyorum. Ahmet Kerse! Burada! Ali Bülent Orkan! Burada! Cengiz Baktemur! Burada! Cevdet Karakaş! Burada! Fikri Arıkan! Burada! Halil Esendağ! Burada! İsmet Şahin! Burada! Mustafa Pehlivanoğlu! Burada! Selçuk Duracık! Burada!
Ne mümkün? Biz unutsak bile tarihi sanıkları unutmaz. Unutanları da Allah affetmez. Bıçak gibi ayazlar, buz kesmiş duvarlar, karanlık yüzme zindanlar, okula, yurda, şehitliğe açılan yollar. Koşar adım gidilen kaldırımlar, hakkı uğurladığımız cami avluları ilelebet hatırlar. Onlar kurt bakışlı, aslan yürekli, kartal pençeliydiler. Şehadeti millet uğruna gözlerini kırpmadan tercih ettiler. Hak yoluna, hakkın yoluna hepimizden evvel gittiler. Adını anamadıklarımız bizleri affetsinler. Haklarını helal etsinler. Anmak da bitmez, saymak da tükenmez, kelimeler kifayet etmez.
Şehitler ölmez, vatan ölünmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Hareket olarak on iki Eylül'ün hem öncesinde hem de sonrasında feleğin çemberinden geçtik. Şehit verdik ama taviz vermedik. on iki Eylül damlarına taş medrese yaptık. Ama kurnazlık yapmadık. Her ülküdaşımız zindanlardan, hücrelerden, demir parmaklıklardan yüzleri Hazreti Yusuf nuruyla bezenmiş halde çıktı. Kanımız aktı, bedenlerimize kurşunlar yağdı. Bombalar yanı başımızda patladı. Ama hak bildiğimiz yoldan, doğru gördüğümüz ülkülerimizden vazgeçmedik. Kula kulluk etmedik. Zulme boyun eğmedik. on iki Eylül tehditlerine teslim olmadık. Bizler ülkücü Türk gençliği olarak milletimizin önündeki bu zor sıkıntılı dönemde de Türkiye'nin ve büyük Türk milletinin huzuru, güvenliği, birliği ve bin yıllık kardeşliğini korumak için üzerine düşen görevi yapmaya azimli ve kararlıyız.
Taşıdığımız bayrak, temsil ettiğimiz mukaddes Türk milliyetçiliği davası uğrunda şehitler ordusuna katılmış olan ağabeylerimiz, ruhaniyetlerin de şu an bizimle beraber olduklarını biliyoruz. Bizler bize yapılanı dün unutmadık. Bugün de hala hatırlıyoruz ve yaşadığımız sürece de unutmayacağız. Başta merhum Hacı Başbuğ Alparslan Türkeş olmak üzere on iki Eylül darbesi sonucu idam edilen ve vatan haini teröristler, militanların militan katilleri saldırıları sonucu şehadete ulaşmış binlerce ülkücü şehidimizi dualarla, rahmetle, minnetle anıyorum. Kabirleri nur, mekanları cennet olsun. Yüce Allah onlardan razı olsun.
Amin. Türkçü, Turancı, milliyetçi Türkiye.
Türkçü, Turancı, milliyetçi Türkiye. Türkçü, Turancı, milliyetçi Türkiye. Türkçü, Turancı, milliyetçi Türkiye.
Biz, biz, biz Alparslan Türkeş'in askerleriyiz.
Biz, biz, biz Alparslan Türkeş'in askerleriyiz.
Alpay.
Biz, biz, biz Alparslan Türkeş'in askerleriyiz. Biz, biz, biz Alparslan Türkeş'in askerleriyiz.
Arkadaşlar, burada yaptığımız basın açıklamasını çekemeyenler istediği kadar video çekip küfür de edebilir. Umurumuzda değil. Biz buraya geldik, adam akıllı basın açıklamamızı yaptık. Saygısızlık yapmadan buradan gideceğiz. Şimdi tüm şehitlerimiz için başta Mustafa Kemal Atatürk, İsmail Enver Paşa olmak üzere Başbuğ Alparslan Türkeş için ve bütün ülkücü şehitlerimiz için İstiklal Marşı'nı okuyup akabinde ülkücü yeminimizi edip buradan dağılacağız. Korkma
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütene solacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, bir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehreni ey nazlı hilal, karalan ırkıma bir güne, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.